Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Gönlümün sultanını ararken çıktın karşıma. Kararmış olan içimde bir aydınlık belirdi seni fark edince. O günden beri her yerde arar oldu gözlerim seni. Dağların arkasındakini merak edercesine sevdim seni hep. Tanımak istedim. Çekincelerinle seviyorum seni. Ve kabul ettim artık. Bir silüetin bile yok sevdiğim. Olsun da istemem. Bir isim, bir ses, ötesi meçhullerin içinde bir muamma. Ben senin yüreğine tutuldum. Yok ötesi benim için. Sen benim için dikenli bir gül, tutkum ise kardelen çiçeği gibiydi. Bütün imkansızlıkları yok sayarak yeşerdi kendi kendine. Gayrimeşru bir çocuğu öldürüp öldürmemek gibiydi seni sevip sevmemek. Her sevgi gibi bu sevginin de yaşamaya ihtiyacı vardı. Kendimi sana ve sana olan sevgime adadım artık. Seni şiirime gizledim kimse bilmesin diye. Seni rızayı bari için sevdim. Sevdiğim.
Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarım sarmaz oldun, yokluğundan öldü gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Ucu görünmeyen bir tünelde buldum kendimi. Gönlüm imkansızlığı seçti, ben de boyun eğdim. Senin yanında dış kapının mandalı olmak bile güzel sevdiğim. Her daim etrafındakilerinin en arkasında olmanın acısını göze alarak seveceğim seni. Hiçbir şey beklemeden ama hep acı çekmeyi bekleyerek. İdamını bekleyen bir mahkumdan farkım olmadan, beni hiç fark etmesen bile seveceğim seni. Umutsuzluğun getirdiği hüzün hep içimde olacak. Sen aklımdayken kaçmam lazım ısrarla miada. Seni uzaktan mutlu görmek bile mutlu olmama yetiyor. Üzüldüğümde ise içim parçalanıyor, çaresizliğime yanıyorum. Gitmek istiyor yüreğim sevdasını senden kaçırarak. Sana olan tutkunluğumu hiç bilmeyeceksin sevdiğim. Aynı, aynı benim seni hiç bilmeyeceğim gibi.
Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.